Ne yapacaksın da?
Critical Ops'la Team Deathmatch oynayacağız.
Tamam gir. Havlunu al gir hemen.
<laughs>
Bir şey olmaz, ne var?
Ağzımı yaptım arkadaşlar, şakaydı.
Havlunu alsana.
O sim de yanında anneannem ve annem, teyzem ve Aras Can var.
Akıllı ol.
Oyun oynayacağız.
Ezan ne var? O, o teyze anneannem
Evet arkadaşlar.
Anne.
Şimdi Scar aldım.
geliyor.
Daha başlamadı maç bu arada. Oyuncuları bekleniyor arkadaşlar.
O teyze anneannem, anneannem gitti.
Oscar yalama.
Ya edeceğim ben onu satayım. Arkadaşlar dondu, oyun dondu. Şaka şaka.
Ben aldım. Osla.
Oha.
Böyle konuşuyor.
Biz Breach'te değiliz. Neyse bir şey. Hemen başlayayım. Biz mavi takımdayız arkadaşlar. Ne video çıkıyor. Öldürdüm. Ben öldürmedim, yanlış söyledim.
Arkadaşlar videoyu kapatayım.
<coughs> Hayır olmaz. Ananı satayım arkadaşlar. Anasını satayım. S G altı tırmayacaktınız kardeş. Evet arkadaşlar gidiyorum.
Onların kalesine git. Git onlar burada.
Evet arkadaşlar. Ananı satayım.
Kaçtı.
Yardım ettim adama.
otuz mermimiz var. otuz.
Adamın kafasına vuruyorum arkadaşlar. Ölmüyor.
Abi biz on dörtüz.
Bekler.
Ama
Dondu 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 arkadaşlar.
on beş biz on beş.
Dondu dondu. Adam var orada. Avuk alacağım lan. Avuk aldım.
abi bunun otuz iki mermisi var ha.
Öldürdüm arkadaşlar. Ha, orada bir tane var adam. Ananı satayım, her yerden vurursan.
Abi biz yirmi iki. Onlar yirmi ikiden daha fazlalar.
Nereye girdi?
on beş.
Ya arkadaşlar.
Abi tam yirmi
Neyse ben A K alacağım. Sonra hafif makinelerden alırım.
Arkadaşlar on beşiz.
Ya neden ölmüyorsun arkadaşlar, ben vuruyorum.
Arkadaşlar de
on yediyiz ya.
Hafif makineli alayım bu sefer de.
arkadaşlar biz on beşiz.
O M P beş. beş. B, B.
Level C beş mi diyorum?
Avuç bebek.
Babaş babaş ne lan? Arkadaşlar gidiyoruz.
<laughs>
Yavru
Yeniliyorum.
Lavuş bebeş
bebek.
Yeniliyoruz biz.
haber Alman.
Kanalda.
Lavuş bebeş abaş
Yavru bebek.
Kanalda
Yavru
Alman.
yenilemem.
bebek.
Ha. Bunda da oynayayım, diğerinde değişik var mı? S aldım, sağ sağ.
E, aku. Abi. Dum.
Ya arkadaşlar iki kişi dalarsa.
Baba.
Neyse sağ alayım.
Yok abi. Yüz kişi daha varsa yüz.
Bunu ben kullanıyorum, biliyorum, çok iyi. otuz mermi var bildiğin.
Öldüremedim. Ama yardım ettim.
Kaçmış. Allah.
Lan nasıl öldürüyor?
Abi biz onlardan daha iyiyiz. Onlar beş yüz olacak ha.
Yok.
Sonra.
Evet arkadaşlar. Ne alsam? M dört aldım.
M dört aldık.
Evet arkadaşlar, M dörtte gidiyoruz. Abonuz.
Hafif var.
Yardım ettim.
Abi o sos çocuğu.
<clears throat> Şu anda yeniliyoruz.
Aa beş yüz olacak. Aa beş yüz oldular. Hı.
Öldürdüm. Lan nereden geldi ama? Oyun dondu. Bu sefer de
A K.
aralak ar. A K değil bu.
A K hangisi?
Ha, ölmedi.
Hmm.
Orada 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 orada. Level C beş.
Baba hemen Arman.
Hemen alma.
Ha, öldürdüm.
Kendine, kendine gelsen biraz daha.
Kanına gelme.
Arkadaşlar
Baba gelmeye arastan.
ama öndeyiz öndeyiz öndeyiz.
Çok öndeyiz. Aa önde.
Ananı bellerim. Ananı bellerim dedim. Geberdim arkadaşlar.
Ama bize şimdi biz öl, öldük hep.
Bir şey olmaz.
Bunları öldürelim. Ya bize yetişecekler.
Ölmek değil kazanmak önemli arkadaşlar.
Abi bize yetişiyorlar.
Gebertirler kardeş. Ananı satayım. Değiştir değiştir değiştir.
Kaçtı. Öldü ha.
Şuradan mermi değiştireyim.
Onlar bizi geçti.
Yo, biz onları geçtik Can.
Onlar bizi geçiyor.
Evet arkadaşlar geçiyoruz. Aha öldürdü. Bu sefer artık Iron şeyi take Hako alak Hako. Hako diyeceğim artık buna. Sen hayırdır aslan parçası.
Abi bunlar bize yetişemiyor.
Bundan sonra Scar alacağım arkadaşlar. İki fark var arasında, nasıl yetişemiyor? Scar alacağım.
Aa.
Scar aldım. Scar hadi Scar hadi Scar. Ya nasıl vuruyorsun? Ben de alacağım lan nişan. Ya alacağım.
Kim nişancı?
Aha kafadan vurdum.
Tam isabet bildiğin. Tam isabet.
Tam bir saat.
Öldürdün mü onu?
Evet öldürdüm.
Hayır ben öldürmedim, öldürseydim çıkardı. Ha öldürdüm bunu, öldürdüm ama.
Bak orada orada.
Aha öldüremedim bu sefer arkadaşlar.
Abi biz onlardan daha, onlar geride, biz onlardan daha fazlayız. Daha fazla öldürdük. Bak orada.
Evet arkadaşlar da gebertemedik.
Abi bizim arkadaşlarımızı da öldürüyor. Değil mi?
A K biraz tat.
Anam olmadı. Ananı arkadan vurma.
Aa yüzüz. Abi biz yüz.
Kadan bıçakladı bıçakladı. Arkamdan bıçakladılar.
Abi biz Yusuf. Yusuf tutuyorsunuz.
Ne nasıl öldürdün lan?
Beş yüz.
Vuruldu.
Arkamdan bıçaklıyor adam.
Yüz.
Abi geliyor böyle.
A K al.
Bıçak, bıçak. Ve
Ya hepsi
Sekiz yüz.
bıçaklıyor.
buradayken. <coughs>
Oha.
Aa yüz oluyorlar.
Oha arkadaşlar çok ara, fazla ara yok. dokuz fark var şu anda. Fazla da değil.
Evet.
Hayır.
Ben ölürsem bile arkadaşlar on fark var şu an.
On beş.
Bir elimination mi oynasam arkadaşlar sonra da.
Arkadaşlar.
dokuz dakika olmuş.
Um, altı yüz.
Coalition kazandı hadi bay.
<laughs> Ağzımla yaptım arkadaşlar.
on, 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 on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi iki,
Arkadaşlar videoyu kapatın.
Evet arkadaşlar, bura yorumlar yorum yazın da bari.
yirmi üç.
İsminizi yapayım. Critical Ops'ta yazayım. Ben arkadaş olak. Şimdi de bir özel oyun oynayayım ya da. Bak şu Asena. Bak bu Asena ile oynarım ben. Gun Game'i çok seviyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar,
Arkadaşlar bu abim evde hep bizi dövüyor.
Yo.
Dövüyor lan.
Şu şaka yapıyor arkadaşlar.
arkadaşlar bugün çok pis yapacağım.
Yapma.
Hı.
Ya yapma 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 yapma. Biz de karışının katı. Ya yapma.
Hmm. Hmm.
Neredeymiş bu kardeş? İki tane takım var zaten.
Merhaba arkadaşlar.
Ay merzi. Ya hayır yapma.
Yeni bir yeni bir video çekiyoruz.
Yapma yapma.
Arkadaşlar bugün yeni video çekmiyoruz. Bir videosunu çekiyoruz.
Bu yeni video arkadaşlar. Sonra videoya yollayacağız.
Nerede bu arkadaşlar?
Bu da
Aha, gel lan. Gel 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 gel.
yes.
Hı. Öldürdüm.
Tam hesabı bıçakladık. Neredeler bıçaklayacağım.
Ne sandın yazayım?
Ne sandın Cimo bir okanır.
Ne sandın?
Kimu puli kame. Şumari piro kame. Şumari piro kame.
Can, şu an video videodayız.
Evet. Neredeymiş bu arkadaş?
on altı mermi mermimiz var. Abi bizi öldüremeyecek.
Ha arkamda. Ananı.
Uçakla.
Aha öldürdüm arkadaşlar. Bıçakla bıçakla. Şurada saklan. Ne sandın yazacağım biraz. Nerede bu arkadaşlar ya? Anneanne gözükmüyor.
Aha öldürdüm.
Aa, yumak geliyor. Cuma günü.
Evet arkadaşlar. Üç, bir, bir.
Oldu lan ezik yaz.
Hayır.
O adam eşit değil.
Bıçakla hepsini.
Arkadaşlar biz biz ona iki yani biz üç
Bıçağımızı al abi. Abi onlar bizi hep öldürdü. Sıra bizde bıçaklama zamanı.
evet
Lan adam hiç alamadı ki. Değil mi arkadaşlar?
evet arkadaşlar dur biz kazanacağız arkadaşlar.
Abi umarım biz kazanırız.
Öldürür biz kazanacağız arkadaşlar.
Abi biraz arkadaşlar der misin lan?
Size
Evet arkadaşlar. Kanalıma
hoş geldiniz.
abone
A Tın.
olur musun?
Hadi bay bay arkadaşlar.
Kanalımı
Hadi bay bay arkadaşlar.
<coughs>
Zaten sonra ne?
Gamer. Evet arkadaşlar yazdım.
Neslihan'ınki maşallah konuşuyor.
Kiminki?
<laughs> Bizim Can'la şeyle Neslihan'ınki Ceyda'nınkiyle bir hafta mı on gün mü ne var arasında?
Neyse arkadaşlar ben bu adamla bayağı bir yazışırım.
Konuşuyor.
Almanca konuşuyor ha.
Ha, şeyleri sayıyor.
Evet arkadaşlar. Bay bay, ben bu adamla konuşurum konuşurum bir şey olmaz.
İyi de gidelim.
Dur dur.
Arkadaşlar.
Lan.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Allah Allah.
Abi şu an bit.
Evet arkadaşlar.